Tarihinde beş yıl sonra hiçbir yere yazılmayacak.
Nihat Genç Kılıçdaroğlu'na yazdığı şerefsiz Gandi yazısı nedeniyle Kılıçdaroğlu Nihat Genç'e iki yüz bin T L tazminat davası açtı.
Puşt!
İşte o efsane köşe yazısı. Yeni C H P'nin ortağı FETÖ önce Baykal'ı seks kasetleriyle gönderdi, sonra Muharrem İnce'yi seks kasetleri iddiasıyla çekilmeye zorladı. Ahlaksızlık, kalleşlik, pislik, diz boyu. Muhalefetin Cumhuriyeti sözcüsü Tele bir Halk T V'si de seks kaseti iddialarına karşı adam gibi karşı çıkmıyor. Sabah hepsini okudum. Hiçbirinde infial yok. Hepsi seks kasetini yan cebime koy sinsiliğindeler. FETÖ'nün bu seçimlerde de başrol oynamasına izin verdiniz. FETÖ'yle ortaklığın geldiği rezilliğe bakın. Bu saatten sonra kazansan ne, kaybetsen ne, şerefsiz Gandi. Bir seks kaseti de İHA'lara yapıp savunma sanayini ele mi geçireceksin? Küçük adamlar hiç akıllanmaz. Küçük adamlardan boşuna uğraşmayın, büyük adam olmaz. Küçük adamlar istihbaratın ve tezgahların ancak figüranı kuklası olur. Koskoca partiniz var, hazine yardımı var, yanınızda yüzlerce bilim adamı, sanatçı var ve kurmaylarınız var. İşte meydan. Söyleyin, yapın, projelendirin ve halkı ikna edin. Ama yok, siz kalkmış FETÖ'cülerin seks kasetlerinden medet umuyorsunuz. Muharrem İnce yolunu ayrı çizince seks kasetleriyle durdurmaya çalışıyorsunuz. Şerefsiz Gandi, seks kasetleri şifanız olmuş. Zaferiniz seks kasetlerine kalmış. Kurtuluşunuz seks kasetlerine bağlı. Dininiz, imanınız FETÖ'nün seks kasetleri. Hani her paragraflarında bin kez insan haklarına vurgu yapılıyordu. Hani A K P'nin pisliklerinden yorulmuş yeni bir sayfa açacaktınız. Şerefsiz Gandi, bu ne güzel, bu ne rahat dünya. Arkanı FETÖ'ye, Amerika'ya dayayacaksın. Onlar bir seks kaseti patlatacak, C H P'ye başkan olacaksın. Bir kaset daha patlatacak, iktidar olacaksın. Oh, Yağma Hasan'ın böreği. Daha iktidar olmadan insanlığını ve ahlakını kaybetmiş. A K P senin kadar hızlı yozlaşmadı. Yanına bilim adamlarını almış, doygun, rahat, sakin, güven verici bir siyasi portre çizmek elindeyken seks kasetleriyle iblis görüntüsü verecek kadar alçak ve kuklasın. Liyakat diyorsun, işte liyakatın. Ahlak diyorsun, işte ahlakın. Seks kasetinden medet uman bu muhalif yazarlara adam mı diyorsunuz? Zora gelince her türlü pisliğe yatan beceriksiz, gevşek, güvensiz ve zora gelince görünmez karanlık odakların emrinde emmeye gömmeye her yola gelen yazar müsveddeleri. Bu kadar acınası zavallı, düşük, puşt, pezevenk insanların ittifak haline gelmesi tesadüf mü sanıyorsunuz? İşgal diyoruz, işgal budur. Yatacak yerin yok, şerefsiz Gandi. Bu pisliklere ancak maaşı yemlenmiş, mamalanmış alçaklar sessiz kalır. Şerefsiz Gandi.
Çok çalıştınız, çok gayret ser- sergilediniz. Toplumu kucaklaştırmak için, birleştirip bütünleştirmek için elinizden gelen tüm gayretleri sergilediniz.
Onun bunun götüne bilmem ne olmuşsunuz be. Kılıçdaroğlu gibi üç kuruşluk adamlar çok kolay satılabilen, alınabilen adamların yanında susuyorsunuz. El etemek yapıyorsunuz be. Boyun bir doksan be Uğur Dündar.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.
Ey savunan adam, bize emanet ettiğin dava ne yiğit, bize çizdiğin yol ne kutlu. Yetiştirdiğin erler haykıracak davanı, yetiştirdiğin erler haykıracak hakkı, yetiştirdiğin erler dikecek surlara sancağını.